Hadi Eylül, hazır mısın? Dev gibi Rainbocorns kazanmak için bu engellerden geçmen gerekiyor, tamam mı? Hadi bakalım başla. Evet, şimdi başlıyoruz. Dev gibi Rainbocorns sürpriz yumurtamız var. Eylül onu kazanmak için yarışıyor. Yavaş ol, düşersin. Bak düşersen kaybedersin, yoksa Poyraz'a veririm, tamam mı? Dikkat et bakalım. Ay Eylül arkaya gidiyorsun anneciğim, ne yapıyorsun? Baksana dev gibi Rainbocorns var. Hem de bizdeki mavi. Çok güzel, rengarenk. Hadi çabuk çabuk. Ay dikkat et Eylül, düşersin anneciğim. Bak çok dikkat et, tamam mı? Hayır, tutunmak yasak. Hadi geç bakalım. Evet evet. Evet bravo Eylül, çok dikkat et, arkanda da Poyraz var ama göremiyoruz çünkü bu sürpriz yumurta dev gibi. Hadi hayır, dikkat et, bak bu engeller çok tehlikeli. Hadi anneciğim yapabilirsin Eylül, bak dev gibi sürpriz yumurta kazanacaksın, sakın dikkat et, içinden çok çeşitli şeyler çıkacak. Hadi Eylül, başarabilirsin. Evet, Poyraz da geliyor arkandan. Yavaş ol Eylül, yavaş. Hadi geç bakalım. Bravo, yapabiliyorsun. Sonuncu, sakın Poyraz sakın ablanı ittirme, yoksa sürpriz yumurtayı kazanamaz. Eylül hadi, evet evet evet. Başardın, bravo. Hayır Poyraz, sana vermeyeceğim. Eylül kazandı. Dev gibi sürpriz yumurta kazandı. Hadi gel açalım. Jockey Preziosi'den gelmiş bu hediye. Teşekkür ederiz. Şimdi Rainbocorns'u açma zamanı. Hadi aç bakalım yan tarafından. Evet, yırttık. Aç bakalım. Evet. Çok güzel şeyler çıkacak içinden. Çok merak ediyoruz. Eylül anneciğim, şimdi buradaki pulları yukarı kaldır bakalım, senin şeklin neymiş? <gasps> Ne kadar güzel. Aa, kalpler çıktı sana. Bu da parfüm şişesi gibi.
Evet.
Çok güzel sarı kalpler var burada. Hadi aç bakalım Eylül. <gasps> İnanmıyorum. Ay çok neler çıktı?
Aa!
Bakalım, sürpriz yumurtalar var demiştim. Bak içinde bir sürü sürpriz yumurta var. Hem de minik minik, şunlara bak, çok tatlı.
Anne bekle.
Eylül şunların güzelliğine bak. Burada yeşil bir tane elmas gibi bir şey var, kalpli. Burada da boynuzu var sarı. Ne var onun içinde? Taç mı çıktı? Eylül senin harika bir Pamuk Prenses kostümün var ya, mor. Onunla çok güzel olacak. Tak bakayım şimdi, saçlı saçlı bir de. Aa, ne kadar güzel oldun sen. Evet, baksana şunların güzelliğine. Saçlar, unicorn.
Anne saçımı böyle boyayayım mı?
Hayır, boyayamayız ama tacı takabiliriz, tamam mı? Hadi bakalım bunlarda ne varmış? Aç bakalım. O ne? Stickerlar çıktı. Sürpriz yumurtamızın üstüne yapıştırabiliriz. Burada bir şey daha var. Bunu da açalım. Acaba içinde ne var? Bu sürpriz yumurtaları en sona saklayalım. Daha güzel olur açarken.
Ayna mı çıktı içinden? Tarak çıktı.
Anne toka.
Bakayım o toka mı? Ay çok tatlı bir saç tokası çıktı bize. Ve aynalı bir tarak.
Tarak.
Şöyle bastırıyoruz ve tarak çıkıyor. Şöyle yapıyoruz, tarak geri giriyor içine.
Anne bakayım.
Alttan bastır bakalım, şuradan, şuradan. Evet bak gördün mü, tarak çıktı. Hadi diğerlerini de açalım. Bak burada iki tane ve burada uzun bir şey var Eylül. Acaba bu ne? Evet bunu da açtık.
Tak.
Bu da mı sticker çıktı?
Sticker. Evet.
Bu stickerların hepsini yapıştırırız biraz sonra, tamam mı?
Tamam.
Başka kaldı mı? Bir tane daha var. Acaba bunun içinde ne var?
Anne boncuk oldu.
Aç aç, yırt bakalım. Ne çıktı Eylül? Bize de söyle bakayım.
Anne.
Şunun içine dökebilirsin. Aa! Kolye yapmak için bir şeyler çıktı ya da bilezik Eylül. Baksana boncuklar var burada.
Hadi anne yapalım.
Hadi şimdi yapalım bunları. Şimdilik bu kadar yapabildik. Baksana çok güzel. Bir pembe bir mavi taktım boncukları. Burada da Rainbocorns var bak.
Hadi.
Bak burada Rainbocorns var. Bunu da kolye gibi yaparız biraz sonra ama çünkü açmamız gereken çok şey var. Baksana bu sürpriz yumurtanın içinden bir sürü şey çıkıyor. <gasps> Pembe saç mı o? Aa, şuna bak. Pembe ve mor saç çıktı. Hem burada var hem de burada var bir tane.
Anne ben bunları biliyorum. Bunlar takma.
Takma saç mı bunlar?
Evet.
Ay çok da güzel ama Eylül. Bunu da takalım mı hemen şimdi saçına? Gel hadi takalım. Tacımızın üstüne taktık. Böyle çok yakıştı sana. Pembe saçlı oldun Eylül sen. Baksana şuna.
Gördün mü?
Hadi sürpriz yumurtaları da açalım. Bak burada iki tane çok güzel sürpriz yumurtamız var. Eylül'ün elinde de bir tane. Üç tane sürpriz yumurta çıkıyor bunun içinden. Bunun rengi mavi, yeşil gibi böyle. Bu sarı. Evet, bu da neymiş? Pembe. Çok güzel. Kalbi pembe bunların. Açtın mı hemen?
Hı hı.
Evet. Bakalım içinden ne çıkıyor? <gasps> İnanmıyorum, minnacık çıktı. Rainbocorns çıktı bir tane içinden, pembe Rainbocorns. Bak burada da Rainbocorns'un tokası var. Çok tatlı, küçücükler.
Anne bak.
Bak burada da kelebeği var. Ay çok güzelmiş. Bunu da arkasına takıyoruz. Hadi şimdi bunları da açalım. Bunu da aç. Bakalım sürpriz yumurtamızın içinden ne çıkacak? <gasps> Bu da yeşil mi sarı? Sarı Rainbocorns.
Sarı sarı sarı.
Bunun da sarı tokası var. Ay çok tatlı. Bu da çok güzelmiş. Ay Eylül, acaba bunun içinden hangi renk Rainbocorns çıkacak? Aç bakalım. Bunların hepsi arkadaş sanırım. Bak. Çok güzelmiş. Sarı gözlerinde yıldızlar var böyle. Çok tatlı. Saçı da var. Hadi onu da açalım. Aç bakalım bunun içinden hangi renk? <gasps> Mavi çıktı.
Çok tatlı. Bak bu da sarı yüzük var. Burada hem yüzük olarak hem de başka şey olarak kullanabiliyoruz.
Anne.
Evet, tokası çıktı. Sarı saçlı bir tokası.
Evet.
Ver bakalım unicorn'u gösterelim. Rainbocorns'muş bunların ismi.
Bekle, ilk önce ben bakayım.
Çok güzel. Ay bunun da yıldızlar var burada gözlerinde ve bak şeffaf gibi Eylül böyle. Çok tatlıymış. Bak bu da arkadaşları.
Anne.
Mavi, pembe ve sarı Rainbocorns'lar var. Sürpriz yumurtaların içinden çıktı. Burada boncuklarımız var. Kolye yapacağız. Burada da harika dev gibi Rainbocorns peluş oyuncağımız oldu. Bunu da istersek kalbi karnına takabiliriz ya da sana toka olarak takabiliriz. Çünkü burada bir şey var. Bak gel takalım mı saçına, ister misin?
Anne en çok... Ha? Ama anne ben bunları çok sevdim.
Bakalım. Olmuyor. Şimdi biraz sonra takarız bunu da. Çok mu sevdin? Çok tatlılar çünkü Eylül anneciğim, bak minnacıklar. Bak burada tarağımız da var.
Evet.
Rainbocorns'un saçında tarayabilirsin bununla.
Yani buradan.
Tara bakalım şuraları. Baksana karışmış çünkü. Aa, burada minnacık boynuzu kalmış.
Anne.
Küçücük.
Böyle yapınca tarak gidiyor, kapağında böyle kapatıyoruz.
Evet.
Böyle yapınca da
İçine giriyor çünkü kapanıp yanında taşıyabilmen için yapmışlar o şekilde.
açılıyor böyle.
Evet, harika olmuş.
Arkasından bastırınca da açılıyor böyle, bakın ben.
Evet Eylül, bakayım anneciğim senin bilekliğine. O kadar güzel ki, çok tatlı, pembe ve mavi renkleri var. Saçların da aynı o şekilde. Bak bu da öyle. Çok tatlı. Tara bakayım, yavaşça tara, saçları kopmasın. Belki üzülüyordur şu an. Üzülme, tamam. <gasps> Koptun mu saçı? Hayır şaşkın, senin saçınmış o. <laughs> Çok tatlı oldu. Biz bunun her gün saçlarını tararız. Ama yıkamak yok çünkü bozulur. Bakalım şunun güzelliğine. <gasps> Yanında taşırsın Eylül sen bunu. Çok güzelmiş. Baksana karnına da takabiliriz bunu, tamam mı?
Tak hadi.
Hadi takalım, dur. Şimdi bunu da taktık. Çok güzel oldu. İstersek böyle kapatırız. İstersek de açarız. Hadi oyuncaklarımızı toplayalım. Üşüdük burada, evimize gidelim artık, tamam mı?
Tak hadi.
Sen artık bunu hiç yanından ayırmazsın anneciğim. Çünkü çok güzelmiş. Biz bunu çok sevdik. Minnoş bir kedi gibi. Küçücük.
Anne bak burada kalpler de var.
Evet, orada kalpler de çıkıyor. Hadi bütün oyuncaklarımızı bunun içine koyalım. Sonra da kapağını kapatalım. Kaybolmasınlar, tamam mı?
Bakın.
Hadi görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.
Hoşça kal. Çok tatlı.